Ben seni hiç üzdüm mü bugüne kadar?
Hı? Ben sana üz dedim mi? Üzüldüm dedim mi?
Hiç üzdüm mü ben seni bugüne kadar?
Yok.
Gençliğimde, çocukluğumda.
Yok, ben senden memnunum.
Ben de senden memnunum.
Doyunca ekmek yersin.
Ben de senden memnunum.
Ben ne dedim ki? Bir şey yaptım yok.
Anamsın.
Anasız zahmet edeyim işte oturayım.
Zahmet ettiğini mi düşünüyorsun?
He.
Ne zahmeti olurmuş annenin evladına?
Bir bak nasıl kaç aydır buradayım.
Ne olur?
Hangi evlat bakar böyle?
Hepsi bakıyorlar.
Hani?
Ben daha seni alalı bir ay oluyor anne.
Bir aydır buradayım ben.
E ne olur 5 aydır 6 aydır da Gülten'de kaldım.
Kim aradı?
Arıyorlar da unutuyorsun annem. Hepsi de bakıyorlar, Allah razı olsun. Sultan da aradı bayramda.
Ta bayramda ha bayram geliyor.
<laughs> Hangi bayram? Hangi bayram geliyor? Hangi bayram?
Hangi bayramda?
Bayram gideli 4 gün oluyor anne daha.
4 gün olmanın da aranmaz mı?
Yani 4 gün önce aramışlar. Ararlar, yarın öbürsü gün ararlar, bir şey olmaz. Onlara üzülme sen. 2 gündür niye çok ağlıyorsun sen?
Yok üzüleyim, niye üzüleyim? Aç değilim, susuz değilim, perişan değilim Allah'a şükür. Sayende oturayım. Allah muradım versin.
E niye ağlıyorsun peki? Arada sırada böyle duygulanıyorsun, ağlıyorsun. Ne oluyor?
Hatırıma geliyor.
Ne geliyor hatırına?
Baban hatırıma.
Babam geliyor.
He.
Allah rahmet eylesin anne.
Öyle olsun.
Mekanı cennet olsun. Gözün kesiyor mu, mezarına götüreyim mi yarın seni? Yürüyebilir misin?
Gelemem.
Biraz orada ağlayalım, içini dökesin.
Burada ağlarım.
<laughs> Onun mezarının başında ağlayalım daha iyi. Ben de ağlarım, eşlik ederim sana. Mendillerimizi alıp gidek. Olur.
Bayram bayrama yakın giderim.
Bayram geçti ama. Ben gittim de sen gelemedin, yürüyemem dedin, götüremedim.
Kaldırdım mı mezarı?
Şurada hemen anne yani, bak şurada.
Mezarını kaldırdın mı?
Evet, 100 metre ileride babamın mezarı. Kaldırdım.
Aşağıya mı gömmüşsünüz?
Babaannemin yanına işte.
Babaannenin yanına. Ortada.
Şu aşağı uçta işte, köye yakın olan yerde. Götüreyim mi seni?
Bir gün gider.
Hey, bir gün gidelim, orada ne söyleyeceksen babama söyle, duyar seni o.
Duymaz.
Duymaz mı? Niye duymuyor?
Ölü beni ne duyacak?
E niye gidip duayı okuyoruz ya biz? Boşuna okuyoruz.
Başka.
Duyar duyar.